Boş bir binada çekilen bu görüntü, uzmanların bile açıklayamadığı bir detay içeriyor. Ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız dikkatlice izleyin. Mehmet yıllardır boş duran bir apartmanda gece güvenliği yapıyordu. O gece 03.20'de 3. kat kamerası aniden karardı. Önce arıza sandı ama tavandan gelen sürüklenme sesi onu kontrol etmeye zorladı. Merdivenleri çıkınca hava buz gibiydi. Koridorun tozlu zemininin ortasında taze, çıplak ayak izleri vardı ve izler merdivenden değil koridora doğru ilerliyordu. Mehmet telsizden kamerayı açtırdı. Kamera bir anda görüntü verdi. Koridor görünüyordu ama bir sorun vardı. Ekranda iki kişi vardı. Biri Mehmet, diğeri ise birkaç metre arkasında hareketsiz duran bir silüet. Mehmet arkasına baktı. Hiç kimse yoktu. Ama kameradaki silüet yavaşça ona doğru eğilmeye başladı. Telsiz cızırdadı, kamera tekrar karardı. Mehmet koridora baktığında ayak izlerinin yönü değişmişti. Artık doğrudan ona doğru geliyordu ve tam o anda ensesine sıcak bir nefes üflendi. Ve Mehmet'ten geriye sadece o görüntüler kaldı.